Profesyonel bir koç, koçluk görüşmeleri sırasında seansa gelmeden önce kendini ve zihnini öncelikle sakinleştirmeli. Kendisinin çok yoğun bir gündemi olsa dahi bunu alana asla taşımamalı. Orada sadece koç varlığı ve koç kimliğiyle bulunmalı. Danışan aktardığı bir konuda eğer koç kendi gündemine uygun konu bulursa kesinlikle ve kesinlikle bende de böyle bir gündem var, ben de şu an bunu yaşıyorum. Bu konuyu danışanla konuşmamalı. Orada var olan değerler, inanç kalıpları, varlık amacı sadece danışanın kendisine aittir. Koçluk görüşmesi kırk dakikalık bir görüşmedir ve bu kırk dakika sadece danışana aittir. Bu anlamda koç kendi gündemini danışana aktaramaz. Çünkü koçluğun temelinde yatan asıl kural her insan tam ve bütündür. Her insanın aklı kendine yeter, kendi çözüm yolunu kendi bulabilir. Ancak burada koç kendi gündemini danışana hikaye olarak anlatmaya başladığında bu konu artık koçluk görüşmesinden sohbete doğru evrilmeye başlamıştır. Bu nedenle ne kadar yoğun bir konusu, sorunu olursa olsun koç hiçbir zaman danışanına kendi hikayesini anlatamaz. Burada sınır vardır ve bu sınır ihlali konunun dağılmasına ve danışanın fayda göreceği yerde koçun kendini anlatmasına sebep olur. Bu önerdiğimiz bir konu değildir.